İkisi de beceremedi. Babanıza bakın oğlum. Görüyor musunuz şimdi? Bak. Bak. Oo. Yusuf çok içeriye girmeden. Tamam mı? Haydi tıkla. Biraz gir. Gir. Çizginin oraya gir. Ha? Evet. Oo. Haydi. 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 Evet. Evet. Oo. Oy! Çataldan döndü. <laughs> Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Soğuk bir Eskişehir gününden merhaba diyorum. Mayıs'ın ortasındayız ama dondurucu bir soğuk var ve de akşam üzeri biz halı sahadayız.
Yok. Yok, dondurucu soğuk değil.
<laughs> Yusuf dondurucu soğuk değil diye ama ben çok üşüyorum.
Ha, sıcak.
Montlar, sivitler falan. Bugün arkadaşlar Arda Güler'in Celta Vigo'ya attığı golü atmaya çalışacağız.
Arda şık hareket Arda!
Ben de vuracağım. En güzel vuruşu kim?
Çok heyecanlandım.
Ben de vuracağım bakalım en güzel vuruşu kim yapacak? Sakin oğlum, sakin. En güzel vuruşu kim yapacak? Haydi videomuza geçelim arkadaşlar.
Haydi!
Arkadaşlar ilk vuruşu Yunus yapacak. Ben de vuracağım. Yunus bakalım Arda'nın vuruşunu yapabilecek mi? Üzerinde Real Madrid <laughs> forması var, Benzema. <laughs> Haydi bakalım Yunus'tan güzel bir vuruş bekliyoruz. Çaprazdan evet. Vur! Aa, havadan olması lazım oğlum. Havadan gel Yusuf. Bırak Yusuf'a. Haydi Yusuf. Çok güzel. Gel. Durdurarak değil. Sürerek. Sürerek gel buraya.
Burada.
Şuraya açıl. Şuradan sürerek gel Arda gibi. Heh. Oradan sürerek gel. Gel. Vur. Oğlum havadan vurman gerekiyor.
Havadan nasıl vuracağım? Dibime girsen şimdi bacağı vuracağım.
Kaldıracaksın. Hı? Hayır, ayak içiyle. Ayağına ne oldu? Evet Yunus sürerek çaprazdan. Haydi bakalım. Ayak içiyle. <laughs> Ben deneyeceğim. Gel buraya. Tut kamerayı gel. Kameranın karşısına Yunus geçti. Yunus <laughs> kameramanlık yapıyor ilk defa. Ben vuracağım. İkisi de beceremedi. Babanıza bakın oğlum. Görüyor musunuz şimdi? Bak. Bak. Oo! Ama direğe çarptı. Ama direğe çarptı. Direğe çarpmadan yapmam gerekiyor.
Çok güzel gitti ya. 90'a tam.
Direğe çarptı. Direğe çarpmadan yapmam gerekiyor. Ama güzeldi.
İşte bu. La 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 la. La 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 la.
Ver bana, bir daha vuracağım. Bir daha ver. Evet arkadaşlar bir kere daha deneyeceğim. Yunus geliyor, Yunus. Geliyor.
Oo! Nasıl? Aynısı mıydı? Benzer mi? Aynısı mı benzer mi?
Yani birazcık benzer.
Birazcık mı benzer?
Evet. Ya çok az benzer.
Nasıl ya?
Ya yanlış değil. Yani şey birazcık şey ya.
Tamam, sizden de bekliyorum oğlum bu golleri, tamam mı?
Tamam.
Evet, ben attım sayıyorum oğlum. İki tane süper gol attım, tamam mı? Çaprazdan. Siz de atmalısınız. Atabilirseniz atarsınız, atamazsınız. Ben kendi attıklarımı sayarım. Daha da atarım biraz sonra belki. Bir iki daha şut çekerim. Haydi bakalım Yunus. Haydi. Evet. Evet. <laughs> Ne?
Şöyle ortasında duruyor.
Ne alakası var oğlum?
Oraya.
Haydi Yusuf gel. Yusuf, sen havadan vurursan zaten Yusuf tutamaz o topu. Havadan giderse tutamaz ki. Haydi çaprazdan.
Ankara Messi.
Haydi. Haydi. Oo, sen kalenin dibine geldin yani. Kalenin dibine geldin, şut çekiyorsun. Evet Yunus haydi. Haydi bir Arda Güler golü bekliyorum. Bak Real Madrid forması var üzerinde. Haydi. Geliyor. Oo, direkten döndü be. Oluyordu.
Ama çok iyi, çok iyi ama hadi.
Yusuf çok içeriye girmeden. Tamam mı? Haydi tıkla. Biraz gir, gir. Çizginin oraya gir. Ha? Evet. O. Evet. O. Bayağı bir sanki oldu. <laughs> Gol attı. Arda Güler sevinci yapıyor. <laughs>
Şöyle mi yapıyor?
Şöyle sağ elini kalbinin üzerine koyacaksın.
Böyle mi?
He. Ha, parmağını da yukarıya gösterecek. Haydi bakalım. Biraz daha git, biraz daha git. Ha, oradan alıp tıklayıp içeriden çaprazdan vuracaksın. Haydi. Topu al, sür oğlum. Süreceksin topu. Sür, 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 vur. Evet. Ah, havadan olacak. Süreceksin, vur, gireceksin, vuracaksın. Hadi. Evet. Ama havadan olacak. Yunus bak şurayı Dubai'yle işaretledim, tamam mı? Onun kenarından dönüp kenarından vuracaksın. Hadi. Evet. Evet. Vur. Güzel ama köşeye gitmesi lazım. Güzel. Evet Yusuf oradan sürerek gel, sürerek gel. Sür, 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 sür. Dubanın oradan geç. Vur. Çok güzel yerdesin. Ah. Köşeye gitmesi lazımdı. Getir Yunus. Haydi.
Güzel olurdu.
Heh? Ne?
Köşeli öyle aynı yükseklikle olsa çok iyi olurdu.
Evet. Çok güzel getirdin topu oraya kadar ama şey olmadı. Hadi. Haydi, haydi. Haydi. Evet. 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 Oo.
Oy!
Oy! Çataldan döndü. <laughs> Yunus yerde kaldı.
Evet.
Öf. Vallahi çataldan. Ha?
Direkten de olsa sevinirdim ya.
Direkten de girse sevinirdi ya. Biraz önce girdi zaten direkten ya.
Ama o birazcık şey oldu.
Haydi Yusuf. Benim ilk golüm gibi oldu ya. Gel oradan. Bas gel. Evet. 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 Ama üstüne. Üstüne Yusuf. Daha köşeye olması lazım. Haydi.
Abanacağım diyorum bir de tamam. Abanmıyorum.
Abanacağım biraz. Abanacağım biraz. Haydi. Evet. Evet. Çok güzel yerdesin. Ah. Falsoyu veremedim. Gel oğlum oradan. Sür gel. Sür gel. Sür gel. Sür gel. <laughs> O ne ya? Duvarın öbür tarafından dedi. Hadi oğlum Dubai'ye vurmadan haydi. Gel açını düzelt. Sürerek gel. Düzgün sür gelirken. Evet tamam. Daha hızlı düzgün sür gelirken. Haydi. Düzgün sür gelirken. Evet böyle böyle böyle. Evet. Evet.
Ya büyük tarafa.
Bir de şey, durdurmuyorsun topu oğlum. Sürerken en son tıkı yapıyorsun, tamam mı? Ondan sonra vuruyorsun. Öyle topa bas dur falan diye bir şey yok. Anlaştık mı? Yoksa oradan durarak vururuz. Hareketli topa vuruyorsun. Bas gel. Bas gel, evet. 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 Çok güzel. Bu
Ya.
falso. Ayak içiyle falso oğlum. Güzel kaldırdın ama ayak içiyle falso. Veya şey direkt oradan çatala vurabilirsin. Falso vermeden.
Ben çatıla vuruyorum.
Ayağının üzeriyle. He?
Falso vermeden çatıla vuruyor.
Falso vermeden çatala. Yani öyle de vurabilirsin istersen. Haydi. Evet. Evet. Vur.
Oldu mu?
Oldu ama çatala gitmesi lazımdı biraz daha. <laughs> Aferin, tamam.
Şöyle.
<laughs> Biraz daha çatala, tamam mı? Köşeye. Geç kaleye çabuk, geliyor. Geliyor geliyor geliyor, geç. Bas. Bas gel. Evet, durdurmadan. Çok güzel. Biraz daha çatala gitmesi lazım. Güzel olacak biraz sonra.
İki tane aynısını.
İki tane aynısından attın değil mi? Evet arkadaşlar, yine çekiyorum. Yunus Yusuf iyi bakın. Bak. Yine güzel bir vuruş bekliyorum kendimden. Ben sizden benim yapamadığım bir şey istemiyorum oğlum, tamam mı?
Aha.
Geliyor haydi. Bu sefer olmadı. <laughs> İlk ikisi çok güzeldi ama üçüncüsünü maalesef ki pek iyi olmadı ama bir daha deneyeceğim. At. Geliyor yine.
Yine kaldıramadım. Yine yerden bir daha. Üçüncüsü. Getir. Bir daha. Çek oğlum golümü. Golümü çek.
Tamam.
Tam olmadı. Gol oldu ama tam olmadı.
Şuradaki üstten gitti.
Haydi. Haydi Arda Güler golü. Çok zormuş gol atmak, değil mi? Evet. Açı çok güzel. Ah, biraz daha yukarıdan gitmesi lazımdı. Mustela. Çocukken Mustela diyordunuz, hatırlıyor musun?
Ya.
<laughs> Kaleci Mustela. Ronaldo. Gel oradan. Bas gel. Sürerek sürerek, evet. Evet. Çok güzel açık. Evet. Çok güzel açık. Süper. Bu goldü. Bu Arda Güler golüydü abi. Birazcık yukarıya gidebilirdi ama çok güzeldi.
Ama çok güzel vurdu.
Evet. Bence bu Arda Güler golüydü.
Arda Güler golü. Hayır.
Bence hayır, Arda Güler gol. Ya birazcık aşağıdan gitti sadece.
Evet, birazcık aşağı.
Birazcık aşağıdan gitti.
Arda gol.
Haydi bas gel. Bas gel. Evet, açın çok güzel. Vur güzel. Vur güzel. Bu da güzeldi. Bu da güzeldi. Bence bu da Arda Güler golüydü. Evet, iki Arda Güler golüyle kapatıyoruz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşça kalın. İyi akşamlar. En güzel benim gollerimdi ama yani. İzleriz akşam. Benimki de. En güzel benimkiydi.
Benim.
Yorumlara yazsınlar o zaman.